Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Emekli Tuğgeneral Naim Babüroğlu, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in gizli Türkiye projesini bugünkü yazısında açıkladı. Naim Babüroğlu, Yüzyılın Projesinin Ayak Sesleri başlıklı yazısında Amerika Birleşik Devletleri'nin adım adım Türkiye planını işlemeye başladığını öne sürdü. Naim Babüroğlu yaptığı açıklamada, İsrail'in başlattığı uluslararası hukuka aykırı ve insanlık suçlarıyla dolu yıkıcı saldırılar devam ediyor. İsrail'in hedefi sadece Gazze değil elbette. İsrail Başbakanı Netanyahu hedeflerini açıkladı, bu uzun bir savaştır, Orta Doğu'yu şekillendireceğiz, dedi. İsrail'in, Filistin ve Gazze üzerinden başlattığı savaş suçlarıyla dolu saldırısı, Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail'in Orta Doğu'yu yeniden şekillendirme hedefi için sadece bir halka. İsrail'i engelleyebilecek ülkeler vardı, Irak, Suriye ve Libya. Bu ülkeler, Arap ülkelerinin de desteğiyle Amerika Birleşik Devletleri tarafından parçalandı. Rusya, Ukrayna'da. Amerika Birleşik Devletleri'nin etkili Dışişleri eski Bakanı Kissinger iki bin on dört yılında Amerikan N B R Radyosu'na verdiği demeçte, bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yıllarında yapılan ittifaklarla kurulan ulusal sınırlar bir bütün olarak yıkılmalıdır, dedi. Böylece, Doğu Akdeniz'e çıkışı olan bir Kürdistan devleti. Sevr Antlaşması'nda yer alan, fakat yüzyıl önce kahraman kadro tarafından çöpe atılan proje tüm hızıyla ilerliyor. Dünyada en fazla göçmeni barındıran ülke Türkiye. altı Şubat iki bin yirmi üç deprem felaketi de, sınır kentlerinden Türk vatandaşlarının göçüne neden oldu. Amerika Birleşik Devletleri, bunu bir fırsat olarak gördü ve yüzyılın projesini hızlandırdı. Kissinger'in dediği gibi yüzyılın projesinin son taşları döşeniyor. Akdeniz'e açılan bir Kürdistan. Ve bugün Irak, Suriye, Libya parçalandı. Filistin yok ediliyor. Amerika Birleşik Devletleri projesine göre sıra, İran ve Türkiye'de ifadelerini kullandı.